Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan video çekiyoruz. Mutlu değilim. Çünkü niye demeyin. Arsenal'dan üç yüz altmış beş gün ban yedim. Hile niyetine girmiştim. Arsenal'ın yapımcısı beni hile diye sanmış. Peki niye banlandım? Bunu sormayın. Çünkü lanet olacası adamlar beni şikayet etmiş. Ya beni niye şikayet etmiş? Sen hilesin. Öyle bir şey yok. Oradan ban yazıyordum. Ban yediğim için buna sonra Arsenal videosu çekmiyorum. Çekebilirsem R P çek. İnşallah bundan da ban yemem. Aha. Ben hile yok. Ama hile çek. Hile videosu da gelecek. Scriptli. Hileci. iki bin yedi yüz. Sen nasıl tekli atamıyorsun? Çünkü benim mouse'umda makro var. Abi git bir ya. Üf, hile. Hile diyorum. Nasıl bir hile oğlum? Headshot atıyor bir de. Bir makine nasıl headshot atabilir? Headshot. Artık arka plan sesi de geliyor bu oyunun. Artık gelecek yani. O sorunu çöz. Aa! Artık sizin makro yaparak wallhack'le görebilirim. Bu hile değil. Z'ye basınca radar açılıyor. Ama bir git. Bu oyunu hiç sevmiyorum. Ve burada videoyu bitiriyorum. Tamam hadi bitir. Ve o karambiti bir daha asla göremeyeceğim. Çünkü banlandım Arsenal. Bunu konuşmayacağım. Artık hile kullanmıyorum Arsenal. Ya git bir kız. Bir dakika, what? Ben adam bile... Sefa yazıyor. Bu video çekmiyor. Bu videoyu muhtemelen göndermeyeceğim.
Bu videoluk bu kadar değil. Artık T T M'de bile Sefa'ya bile hiç kimse geçmediğini biliyoruz. Ya hiç kimse O B S'de video çekmediğini söyleseydim şu anda O B S'den banlam. O B S'de ban yok ki dersiniz. Evet yok. Banticam'dan çektiğim için bunu benim O B S'm bozuk. Geldi buraya headshot atıyor adam. Hiç benim hile açtığımı gör... Gel. Yani düşünüyorum ki böyle bir... Evet şimdi C S G O oynuyoruz. Ama değişik C S G O. Eğer oynayacaksan bu oyunu saat basılı tutacaksın. Challenge değil bu. Bir dakika. Neden ses geliyor? C T R L ne? Oo. Peki bu adamın içinden görmek istemedim. Görmek istemediğimi düşünüyorsanız evet. Ya böyle görmek istemiyorum. Arkama mı bakayım? Eh böyle ya. Ya siz A F K mısınız? Bu adam nasıl oynuyor Monar X? Büyük ihtimal birazdan kafayı yiyeceğim. Videoya devam ediyoruz. Lanet olasıca şeyden yirmi dört dakika geçti. Bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar oyun böyle. Ben oyunumu çekerdim az önce. Bir dakika. Bu ne? Çıkalım burada. Ya hile! Ne mi mi? Bu ne lan? Hile lan. Q Q winner. Sen hilesin.
on T L mi olmuş? T L değil o. Peki ne anlamı var onun? İşte bunun bu kutu. Bu kutunun aç. What? Ben V kınıfı yazıyor. Ben bunu mu açayım ya? Ben bunu niye açayım ben? Shop de. Ya be. Yani tamam, en azından çıkayım şuradan. Çıkmama izin veriyor. Şimdi arkadaşlar bu durumdan kurtulmaya çalışıyorum. Yine iyidir F O V'ye. Çok yaklaştırılmış olsa bile. Oyun biraz kastı sizde herhalde. Kastıysa benim suçum değil, oyunu. Ver lan benim silahımı. Vurunca biraz kasıyor. Helmet. Takılmıyor. C S G O videosu gelemez arkadaşlar. Şimdi çekemiyorum. Ee, çekiyorum. Ama e, C S G O videosu gelmez. Abi zaten Roblox'ta gel gelir. Roblox'ta çekiyoruz da. Yani benim oyun kasarak oynuyorum ben şu anda arkadaşlar. Ee, gerçek Steam'de C S G O çekemem. Çünkü e, benim C S G O'm bozuk. Yani yapacak bir şey yok. Yeni bilgisayara geçene kadar arkadaşlar. Artık C S G O oynamayacağım. Roblox'a devam. Bu Roblox karakterim e, videosunu çekiyorum zaten. Peki diyorsunuz Roblox'tan başka oyun çekecek misin? Tabii ki de çekebilirim. Ama mesela Digit. Aa, Digit. Deceit yani Deceit. Onu çekebiliriz. Ama bir sıkıntı. Arkadaşım gel. Onu ikna etmek zor olur. O kadar pek falan aldık ama.
Adam arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Çok az dakika çekmemişim. Görüşürüz. Bay bay.